İl genelinde yaklaşık 70 bin dönüm arpa tarlası olgunlaşma durumuna göre biçerdöverlerle hasat ediliyor. Türkiye'nin önemli hububat üretim merkezlerinden Edirne'de çiftçilerin arpa hasatı mesaisi başladı. AK Parti İl Başkanı Belgin İba, Lalapaşa ilçesine bağlı Çömlek Akpınar köyündeki arpa hasadına katıldı. Biçerdövere binen ve hasat sevincine ortak olan İba, üreticilere bol ve bereketli bir sezon diledi.
Bereketli bir sezon olsun inşallah tüm üreticilerimize. Verimler güzel. Dün 600-650 kilo az önce kahvemizde vatandaşlarımızla sohbet ettik. Verimler güzel elhamdülillah. İnşallah Rabbim bereketini versin tüm üreticilerimize. Burada da onlarla birlikte arpa hasadını gerçekleştirdik. Üreticilerimizle geldik, sohbet ettik. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız TMO'nun fiyatlarını açıkladı ve sert ekmeklik buğdayın 7050 lira destekler dahil, arpanın da 6000 lira olduğunu açıkladı. Tabii bu beklenen fiyatın üstündeydi. Üreticilerimizin memnuniyeti çok fazla. Geldik bizzat kendilerinden dinledik. Buna bir tek sevinmeyen ana muhalefet lideri, il başkanı, milletvekili geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptılar. Hangi yüzle köylere gidecekler dediler. Biz hep köylerdeydik zaten. Üreticilerimizle dünden beri oturduk, kalem kalem hesap yaptık. Maliyetlerini hesapladık. Yaklaşık 400 kilo ürün aldıklarında onların hesabı 400 kilo üzerindendi. Üreticilerimizin maksimum maliyeti 1800 lira ki 1300 liraya, 1400 liraya, 1500 liraya üreten üreticimiz de var. Biz geldik köyde kendilerinden dinledik, memnuniyetlerini dinledik. Onlara da tavsiye ediyoruz, koltuk siyasetini bıraksınlar. Gelsinler köylerde bizzat üreticilerimizle memnuniyetlerini dinlesinler. Biz sahadayız. Pandeminin ilk gününden itibaren üreticinin her türlü sıkıntısını Cumhurbaşkanımıza her zaman ilettik. Biliyoruz Rusya krizi, Ukrayna krizi, pandemi, üretimde, tedarikte enerji maliyetlerinin artması birçok sıkıntıyı yaşadı üreticimiz. Ama Cumhurbaşkanımız her zaman onlar üretmeye devam etsin, destek bizden, üretim onlar üretmeye devam etsin, bereket Allah'tan dedi. İnşallah bereketini de verecek Rabbim. Bölgemizde verimler iyi bekleniyor. Üreticilerimiz çok memnun. Biz de her zaman köylerimizde üreticilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Verimler beklentinin üzerinde, rahmet denilen şey bu olsa gerek. Yani insanlar baktığımız zaman gerçekten bu verimi verir mi dedi. Ama gerçekten verdi, veriyor Rabbim. Devlet elinden geleni yapıyor. Anlık müdahaleler çok önemli. Değişen şartlar sayesinde sıkıntılarımız var. Ama anında müdahalelerle bu iş çözülüyor. Yapanlardan, vesile olanlardan, sesimizi duyanlardan Allah razı olsun.